Şu sıra 10-11 bin liralık bir telefon arıyorsanız Xiaomi'nin bu fiyat segmentine çıkardığı yeni telefonu Redmi 13 belki de işinizi görebilir. Peki Redmi 13 bu fiyatını hak ediyor mu? İşlemcisi, bataryası nasıl, kamerası nasıl mesela? Redmi 13 ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi bu videoda anlatıyorum. Hadi başlıyoruz. Giriş seviyesi telefonlarda fiyatlar 10.000 liradan tavan oluşturdu artık yani ve bu fiyatların altında giriş segmenti yeni modelleri bulmak artık epey bir güçleşti. Malum enflasyon etkisi. Bu segmentin en yeni üyelerinden biri de Redmi 13 oldu. Dikkat çeken pek çok özelliği var. Özellikle de bu fiyat bandında 108 megapiksel ana kameraya sahip sınırlı sayıda telefondan biri. Telefona geçmeden önce kutu içeriğinden biraz kısaca bahsetmek istiyorum aslında. Kutudan şarj adaptörü, şarj kablosu ve tabii ki şeffaf bir telefon kılıfı çıkıyor. Ayrıca ekran filmi de yine takılı olarak gelmesi de bence kesinlikle kullanıcılar için iyi düşünülmüş bir şey. Redmi 13'ün tasarımında özellikle göze çarpan bir şey yok. Arkada birkaç dairesel kamera modülü mevcut zaten ve şık bir tasarıma sahip. Sağ tarafta bir ses düğmesi ve güç düğmesi bulunuyor ve entegre bir kapasitif parmak izi okuyucusuna sahip. Parmak izi sensörü gayet de hızlı çalışıyor bu arada. Yüz tanıma dışında bunu da kullanabilirsiniz. Telefonun sol tarafında sim kart yuvası ve microSD kart tepsisi var. Alt kısımda ana mikrofon, tekil hoparlör ve Type-C bağlantı noktası yer alıyor. Telefonun üst kısmında ise 3.5 mm ses jackı ve kızılötesi modülü bulunuyor. 3.5 mm jack'a sahip olması kesinlikle kıymetli ve geriye dönük desteğin artık pek çok telefonda kesildiğini biliyoruz. Redmi 13 bu açıdan bence bağını koparmamış olması geçmişe doğru kesinlikle çok önemli ve bir ihtiyacı cevap veriyor. Ekonomik bir telefon olmasına rağmen Redmi 13'ün yapısında biri önde diğeri arkada olmak üzere iki düz cam yüzey bulunuyor. Ön taraftaki bir çeşit aslında Corning Gorilla Glass gibi orta çerçeve plastikten yapılmış ancak elde hem iyi görünüyor hem de iyi hissettiriyor. Bu durum telefonun tamamı için de geçerli. Redmi 13 yalnızca temel IP53 giriş koruması ile birlikte geliyor. Telefon aynı zamanda güzel yuvarlatılmış köşeleri sayesinde sağlam ve elde oldukça rahat bir his veriyor. Telefon parmak izi de bırakmıyor. Bence bu da çok güzel bir özellik. Redmi 13 6.79 inçlik oldukça büyük bir ekrana sahip. Full HD Plus 1080 2460 piksel ekran çözünürlüğüne sahip ve bu da yaklaşık 396 ppi'lik oldukça net bir piksel yoğunluğu anlamına geliyor. Ekranın kendisi karanlık bir odada fena görünmese de ekstra yansıtıcı yüzeyinden yansıyan her türlü ışık kullanıcı deneyimini maalesef olumsuz etkiliyor.
Redmi 13 yansımalarla düzgün bir şekilde başa çıkabilecek yüksek seviyede bir parlaklık seviyesi sunmuyor. Aslında sorun burada aslında belki de. Resmi olarak telefonun yüksek parlaklık moduna bakıldığında 550 nit yapabilmesi gerekiyor. Ancak yaptığım testlerde maksimum 448 nit seviyesini gördüm ben. Maalesef bu dış mekanlarda rahatça kullanım için aslında çok optimum bir değer değil. Yani bir de ekran yansıması da tabii ki bunun üzerine eklendiğinde konforlu bir kullanım sunmuyor. Özellikle de dış ortamda. Redmi 13'ün paneli standart 8 bit renk derinliği kullanıyor. Birkaç renk modu arasından seçim yapabiliyorsunuz. Ve hatta manuel renk sıcaklığı ayarı bile var. Redmi 13 tüm renk modlarında sRGB renk alanını hedefliyor. Bu da bir başka dikkat çeken nokta. Ayrıca Redmi 13 90 Hz yenileme hızına sahip. Kuşkusuz bu Poco M6 Pro'nun 120 Hz OLED paneli kadar iyi değil ama neticede 90 Hz 60 Hz'den de iyi. Yüksek yenileme hızlı oyunlar gayet iyi ve oldukça tutarlı bir şekilde çalışıyor telefonda. Redmi 13'te yalnız tabii HDR, HDR10 Plus veya Dolby Vision desteği de yok, onu da söyleyeyim. Redmi 13'ün üzerinde oldukça büyük bir 5030 mAh kapasiteli batarya var ve aktif kullanımda 10,5 saate kadar dayanabiliyor ki bu aslında ortalamada telefonun bir gün rahatça prizlerde olmadan kullanabildiği anlamına geliyor. Uzun batarya ömrü var kısacası yani. Bu açıdan olması gerektiği gibi diyebilirim. Uzun batarya ömrüyle birlikte aynı zamanda 33 Watt hızlı şarj desteğiyle sunulmuş. Zaten kutu içeriğinden adaptör çıktığından ayrıca satın almanız da gerekmiyor. Yaklaşık 30 dakikalık bir sürede %0'dan %42'ye telefonu şarj edebiliyorsunuz. Redmi 13'ün tek bir hoparlörü var. O da alt kısımda, stereo kurulum yok yani. Hatta hibrit bir kurulum da yok. Bu hoparlörden çok fazla şey beklememek lazım. Kalite açısından harika değilse de segmentini düşününce aslında işini iyi yapıyor diyebiliriz. Bağlantı teknolojilerine göz attığımızda zamanın ruhuna uygun bir telefonla karşılaşıyoruz. Bluetooth 5.4 desteğiyle birlikte NFC desteği de yine mevcut ve kızılötesi modülü de yine aynı şekilde göz ardı edilmemiş. 3.5 mm kulaklık yuvası da yine bir başka bonus. Şimdi de yazılım tarafına bakalım. Burada iyi haberlerim var size. Çünkü telefonumuz kutusundan Xiaomi'nin en yeni yazılımı HyperOS yüklü olarak çıkıyor. Android 14 temelinde çalışan bu yazılım çok daha kullanıcı dostu bir deneyim sunuyor ve sade arayüzle birlikte bazı kullanışlı özellikleri de yine kullanıcısıyla buluşturuyor. Ve geldik performans tarafına. Redmi 13 performans bekleyeceğiniz bir telefon değil, en başta onu söyleyeyim. İşin aslı önemsiz günlük görevleri yerine getirirken bile zaman zaman takılmalar yaşayabiliyorsunuz. MediaTek Helio G91 Ultra zaten öyle güçlü bir çip de değil. Helio G91 Ultra 2024 yılında duyurulan nispeten yeni bir işlemci ancak özünde G85 veya G88'den çok da farklı değil. Bu yongalarla aynı CPU ve GPU yapılandırmasına sahip. Redmi 13 ve Helio G91 Ultra hem tek hem de çok çekirdekli senaryolarda zayıf bir performans gösteriyor. İyi tarafı ise şu, Helio G91 Ultra çok ısınmıyor. Aksine bu açıdan iyi bile denilebilir. Dürüst olmak gerekirse Redmi 13 tarafından sunulan performansı pek beğenmedim işlemci tarafında. 2024 model bir telefon için bence çok daha iyisi olabilirmiş. Hatta şöyle söyleyeyim, 2020'de karşımıza çıkan Redmi Note 9 neredeyse aynı CPU ve GPU yapılandırmasına sahip. Performans tarafında o yüzden söyleyeceğim çok güzel şeyler yok ama kamera dediğinizde işin rengi biraz değişiyor. Xiaomi'nin buraya ağırlık verdiğini hemen fark edebiliyoruz.
Ana kamera Redmi 13'ün açık bir şekilde öne çıkan özelliği. Redmi seri aslında bu seriye gelen 108 megapiksellik ilk kamera. Bu ana kameraya 2 megapiksel makro kamera eşlik ediyor. Telefonun ön yüzünde de 13 megapiksellik çözünürlüğünde görüntü alabilen bir kameramız mevcut. Redmi 13'ün ana kamerası bol detaylı, hoş ve çoğunlukla doğal renklere sahip genel olarak sağlam fotoğraflar çekiyor. Ancak çekilen fotoğraflara detaylıca baktığınızda biraz sert bir şekilde işlendiği hemen anlaşılıyor. Bol miktarda keskinleştirme var mesela. Yine de genel olarak Redmi 13'te çektiğim fotoğraflardan çok memnun kaldım. Özellikle de bu segmentte bir telefon için bence durumu gayet iyi kurtarıyor. Redmi 13 ayrıca insan öznesini çekerken de iyi iş çıkarıyor. Cilt tonları ve doku ortaya çıkıyor ve oldukça gerçekçi görünüyor. Ana kamera portre çekimleri de yapabiliyor. Bunlar mükemmel olmasa da ve algoritma zaman zaman hata da yapsa bence iyi sonuç elde edebiliyorsunuz. Nesne algılama ve ayırmanın doğruluğunu ve arka plan bulanıklığının kalitesini beğendim açıkçası. Onu da söyleyeyim. Redmi 13'te özel bir telefoto yok ancak ana kamerası hala iyi derecede dijital yakınlaştırma yapmak için yeterli çözünürlüğe sahip. Kamera kullanıcı arayüzünde bir 3x geçişi var. 3x çekimler çok iyi görünüyor. Neredeyse 1x olanlarla aynı. Bol miktarda ayrıntı, güzel renkler, harika kontrast ve iyi dinamik aralık var. Daha büyük dosya boyutunu önemsemiyorsanız Redmi 13'ten mümkün olan en iyi kaliteyi elde etmek için 108 megapiksel modu tercih edebilirsiniz. Ana kameraya eşlik eden 2 megapiksel makro kamera temel seviyede iş görüyor. Sınırlı çözünürlüğü ve sabit odağı göz önüne alındığında beklenebilecek kadar iyi sonuç veriyor. Yeterince kurcalarsanız bazı ilginç çekimler de yapabilirsiniz. Elbette aşırı yakın çekimler veya kristal netliğinde kalite beklemeyin. Ana kamera düşük ışıkta iyi fotoğraflar çekiyor. Çerçevede yeterince ayrıntı var ve karanlık alanlar yeterince iyi pozlanmış. Bununla birlikte çok fazla köşe yumuşaklığı var ve ışık kaynakları pek iyi işlenmemiş ama vasat değil bence. Loş ışıkta beklediğimden iyi iş çıkarıyor yine diyebilirim. Şimdi bu anlattıklarımızı bir sonuca bağlama vakti. Redmi 13 özellikle 108 megapiksel ana kamerayla maça 1-0 önde başlayan ve bulunduğu segmentte ses getireceğini düşündüğüm bir telefon. Gerçekten de oldukça iyi fotoğraflar çekebilse de telefonun zayıf karnı işlemcisi MediaTek Helio G91 Ultra genel olarak tatmin etmiyor. Rutin günlük kullanımda dahi yer yer takılmalar gördüm ki maalesef bu biraz tatsız. Redmi 13 ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu telefonla ilgili aklınıza takılan bir soru varsa yorumlarda buluşalım. Bir başka videoda yeniden bir arada olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.